Osmanlı Devleti'nin ilk padişahı kimdir?
Kim?
Osmanlı Devleti'nin ilk padişahı.
Kızım ben Osman'la Hasan'la ne işim var? Benim yaşım gelmiş yüz beş olmuş ya.
Fatih Sultan Mehmet. Yavuz Sultan Selim.
Neydi? Bir daha söyle.
Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim.
Düşün bir.
Kazım Karabekir. <laughs>
<laughs> Çak dayı çak. Çak. <laughs> Süper. Yusuf.
Yıldırım Beyazıt.
Nasıl?
Yıldırım Beyazıt.
Bilemedin.
İkinci Murat.
Ama geldin böyle. Yavaş yavaş geldin. Daha da aşağı inersen bulacaksın. Birlere, sıfırlara, Muratların.
Üçüncü Murat olabilir mi?
<laughs> Aşağı dedim dayı.
İki. Bir.
<laughs> Dayı.